Umut'un yanını isterdi.
Ne?
Selin, oğlunun yanına defnedilmek isterdi.
Şimdi bunu düşünmesene sen usta ya.
Neyi düşüneyim başka usta?
Şehitlik olur belki.
Belki. Selin'i toprağa, fotoğrafını da bu duvara. Böyle miymiş? Bu kadar mıymış usta?
Kardeşim benim yapma. Allah aşkına.
Sahiden soruyorum ya. Biz seveceğiz, gözümüzden sakınacağız. Bir Allah'ın günü mutlu olabilelim diye göbeğimiz çatlayacak. Namussuzun biri.